Günaydın. Bugün 25 Kasım 2023 günlerden cumartesi. Öncelikle herkese harika bir tatil günü diyelim çalışmayanlara. Çalışanlara da gönüllerince rahat geçsin. Ama yani bu kıyamet, millet alışverişe tam gaz gidiyor, millet birbirine eziyor falansa işi zor. Satış yapanların, çalışanların da işi zor. Arkadaşlar bugünkü başlığım biraz isyan yaratacak bir başlık ama görmemeyi tercih ediyor insanlar. Yani insanlar görüp bilmek istemiyorlar. Çünkü hayatın gerçeklerinden kaçmaları gerekiyor. Ya siyasi bakış açıları, partileri mahvolacak, rezil olacak gözlerinde ya da hayata bakış açıları ben ne yapabilirim ki şekline dönüştüğü için. Şimdi bir kere şunu söylüyorum. Kapaktaki haber şu. Dünyanın her yerinde, bakın Amerika dahil, Türkiye dahil muazzam şekilde alım gücünüz düşüyor. Bunun herhalde farkındasınızdır. Ama ne kadar muazzam olduğunun farkında değilsinizdir. Çünkü size kıyaslamak için kafanızı karıştırırlar. Mesela dün bir video izledim. Önümüzdeki, biliyorsunuz ben Türkiye borsalarından tamamen çıktım yani. 5 kuruş bırakmadım. Şimdi adam Türkiye borsasında hisse senedi satıyor. Geçimini öyle yapacak 2024 yılında. Ne vaat etsin, ne vaat edebilir? Diyor ki arkadaşlar diyor, para kazanacaksınız borsada diyor. Nasıl kazanacağız abi? Dolar cinsi kazanacaksınız. Şimdi sen mezura ile oynarsan böyle, tamam mı? Yani dolar mezura burada, tamam mı? Oynanan lastikli. Çektiğin zaman 1 metre oluyor, kısaldığı zaman 10 santim kalıyor. Dolar fiyatlarıyla oynayarak size hep ne diyorlar? Dolar cinsine kazandın, dolar cinsi ne yaptın? Tamamen palavradır arkadaşlar. Çünkü dolar, euro, bütün kağıt paralar, bütün kağıt para sadece birbirlerinden farkları değişik oranlarda esneyebilmeleri. Bazıları mesela böyle Türk TL gibi 25 metre esneyebiliyor 10 santimden. Bazıları 1 metre esneyebiliyor. Bütün olay neyi neyle karşılaştırdı? Mesela diyorsun ki benim oğlum kümesindeki çocukların en zekisi. Şimdi bir bakıyorsun kümesindeki ortalama not 3. Tamam mı? Ha, yani 10 üzerinden 3. Sınıfın kaçıncısı, okulun kaçıncısı? Sondan 15 binincisi. Ha. Şimdi bu kıyası neyle yaptığınıza bağlı. Dolarla kıyas yaparsan yanarsın. Tamam mı? Çok kötü yerler seni. Şimdi ben size gerçek, hakiki para cinsinden, hakiki parayı da manipüle ediyorlar. Onun için söylüyorum. Çünkü zaten niye manipüle ediyorlar, ne beklentileri var anlatacağım. Çok iyi anlayacaksınız. Öncelikle bir kere şöyle, İstanbul'da, Türkiye'de ev fiyatları tarihi diplerde, bakın ne diyorum? Lan acayip pahalı, tarihi diplerde. Böyle ucuzluk görülmedi arkadaşlar. Bakın şimdi bunu size ispat edeceğim. İspat edeceğim. Ondan sonra mesela şu anki ücretleriniz, aldığınız zamlı tarihi diplerde. Tamam mı? Onu da ispat edeceğim. Ha, ondan sonra ama dediğim gibi Şeyle dolarla TL ile falan ispat edemem onu. O mezuralar lastikli, lastikli. Bizim arkadaşlar benim kullandığım yine çok bozulmuş bir varlık. Onu da çünkü manipüle ediyorlar. Altın. Altın gerçek paradır dünyada. Zaten öyle olduğu için dünyanın en gelişmiş devletleri Amerika, Almanya, ne bileyim Japonya, İtalya en çok miktarda, yani G20 ülkesi diyelim, en çok miktarda altın tutar. Ya bu altın dandik teneke. Onu niye teneke yapmaya çalışıyorlar anlamanız için söylüyorum. Altın teneke değil. Ama onu tenekeymiş gibi göstermek için ellerinden gelen çabayı dünya bankerleri gösteriyor. Çünkü göstermeseler tablo daha da vahimleşecek. Yani ben size desem ki arkadaşlar asgari ücret kaç lira? Yani tam 40 gün sonra değişecek. 11.400 lira net para alıyorum abi. Tamam, servis, öğlen yemeği falan dahil. Şimdi 11.400 lira bu fiyat, ben size desem ki size 1.400 lira vereceğim. 10.400 değil. 1.400 bundan sonra maaşın. Çalışmam abi diyeceksin değil mi? Sizi tıkış tıkış çalıştırıyorlar. Enayi gibi çalıştırıyorlar. Hayatınızda bu fiyata çalışmamışsınız. Çünkü kapital ve kapitalizm sistemi kendi kafanı kullanıp o çarkın dışına çıkmanın bir yolu var. Bir yolu var. Onu ben anlatıyorum bu kanalda. Şimdi bunu yapamadığın takdirde ömür boyu sen o böyle böyle köle izavra vere vere kalmadı vere vere ha. Ömür boyu, ömür boyu kurtulamazsın. Ve farkında bile değilsin aslında. En güzel tarafı bu. Hiç hissettirmeyeceğiz size. Canınız hiç acımayacak diye sunuluyor size. Şimdi bugün gelen bazı şeyler var. Arkadaşlar her şeyi manipüle ediyor. Size şimdi ben Amerika'dan, Brezilya'dan örnekler versem ya orası neresi falan diyeceksiniz. Bakın ben bundan bir ay önce, bir ay oldu mu işte emekli maaşlarına 5'er bin lira dedim ki ya ne biçim iş, biz buna prim ödedik kardeşim, bedavadan vermiyorsunuz ki. Yani bir şey veriyorsan ya hepsine ya hiçbirine. Yani sen düşünemiyor musun? İş yerinde asgari ücretli işçisin. Sana diyorlar ki sana öğlen yemeği yok, sana öğlen yemeği yok. Kıyamet kopar yani, tam birine verip ya sana veriyorduk artık vermiyoruz dersen falan. Ama o güne kadar hiç yemek vermediysen kıyamet kopmaz. Zaten bu iş yerinde yemek yok öğlenleri. Tamam, bu kadar. İşte servisi kaldırdık. Kendi paranla bin otobüse. İsyan başlar, tamam. Baştan derse ki servisimiz falan yok. Ücrete dahil. Sen dersin ki tamam o zaman. Girerken öyle girdik. Şimdi durumda muazzam bir manipülasyon var ve size hissettirmiyor bu da. Servisi yavaş yavaş ayağınızın altında alıyor. Öğle yemeklerini püskevite çeviriyor. Gittikçe düşüyor. Hala öğle yemeği var ya, püskevit yemiyor musun öğlenleri? Ha? Bu şekilde. Şimdi bundan kurtulup küçük yatırımcı olarak nasıl hayatını kurtaracağınızı anlatıyorum ben size bu kanalda. Yoksa sistemin çarkları içinde siz böyle, kimdi o ya? Televizyonda görüyordum değil mi? Anayasa profesörü müydü? Ha, öyle bir şeyde davranılıyor insanlara. Şimdi onun için geliyorum konuya. Şimdi arkadaşlar önce şeyden başlayalım. Alım gücünden başlayalım. İsteyen herkes Google'da indirebilir kolayca. Ben iki tane farklı da link koydum size. Yani illa ispat etmek gerekiyor. Lafla söyledim oldu yok bizde. Şeyle sunumla. Şimdi arkadaşlar bakın. Türkiye'de öncelikle şeyden başlayalım.
Alım gücünden başlayalım insanların. Tamam mı? İnsanların alım gücünden. Bakın şimdi Osman Öztürk adlı bir kişi 10 Ağustos 2020'de bu çalışmayı yapmış. Ben Facebook'tan baktığım için linkini vermedim size. Çünkü Facebook'a üye olmayabilirsiniz. Türk halkının nasıl bedavaya çalıştırıldığını göstermek için. Bu sadece Türk halkının. Amerikan halkları da hepsi yeniyor. Hepsi böyle tüketiliyor. Şimdi bakın 2003 senesinde isterseniz not etmeyin, isterseniz etmeyin. Aklınızda kalacak zaten. Asgari ücretin 318 liraymış, tamam mı? 2003'ün üzerinden 20 sene geçti. Ama iktidarda kim vardı farkındasınız değil mi? Bunu unutmayın. Bir köşeye yazın şimdi. 318 lira. Asgari ücret karşılığı 14.45 altın. Tamam mı? Çeyrek altın. 14.45. 14 diyelim ya. Gönlümüzden koptu. Yemeğe sayıyoruz. 14 çeyrek altın alıyormuşsunuz 2003 senesinde. Şimdi seneler boyunca 2004-2005 okuyorum. Aşağıya doğru sayıyorum arkadaşlar size. 14.45, ertesi sene 10.6, 10.1, 2006'da 8.6, 2007'de biraz zam yapmışlar 9.5, 2008 7.8, 2009 6.7, çeyrek altın, 6 çeyrek altına düştü bak maaşın 14'ten. 2010 5.6, 2011 4.6, 2012 5 altın, 2013'te arttı 6.4 altın, 2014'te de 6.14 altın, 2015'te 5.6 çeyrek altın, 2016'da 6 altın, 2017'de 5.5 altın, 2018'de 3.9 altına düştün, 2019'da 4.4 altına düştün, 2020'de 3.3 altına düştün. O çalışma 2020'ye kadar gidiyor. Ama ben sizler için bugün derken işte zam gelmeden önceki haliyle de hemen yapayım. Bugün asgari ücret 11.400 lira neti. Bunu bölüyorum. Neye bölelim? 1800, yani çünkü piyasadaki altın, hesaptaki altın ayrı. 1850 liraya bölüyorum. Arkadaşlar şu anda 6 şeye çalışıyorsun. Bu gram altın. Çeyrek altın 3000 lira. Şimdi ona böleceğiz. Gram altına bölmeyeceğiz. Şimdi çeyrek altına bölünce 3090 lira çeyrek altın. 10.000, 11.000 değil mi? 400'dü. 11.400 yanılmıyorsam. Bölü 3090 lira çeyrek altın. Şu anda 3.68, tamam mı? 3.68 çeyrek altına çalışıyorsunuz. 3,5 atıyorsunuz. 3,5. Yani 3,5 atıyorsunuz. Zamanında kaçmış? 14 küsur değil mi? Alım gücünüz bu geçen süreçte işte Türkiye'nin muazzam ve muhteşem kalkıştığı dönemde, kalkındığı dönemde 14 altından 3,5 atmaya düşmüş. Ha. Şimdi bunu siz hiç hissetmediniz. Siz diyorsunuz ki peynir fiyatları çok arttı, zeytinyağı acayip arttı, ev fiyatları uçtu falan. Kardeşim senin maaşınla kıyaslarsak zaten yani sen gidirik olmuşsun, sen ölmüşsün anam. Ha, sen neyi kıyaslıyorsun? Sonra da diyorsun ki ev fiyatları çok arttı. Neye göre? Alım gücüne göre. Senin alım gücün artmadıysa ev ne yapsın? Dünya ne yapsın? Altın ne yapsın? Senin alım gücün sürünüyor, sürünüyor. Anladın mı? Ha? Bunu bunun için. Şimdi Benzer şekilde bakış açısını dünyaya şişenin dibinden bakmayı bilmezseniz önce konut arttı, zeytinyağı fiyatları arttı. Zeytinyağı fiyatını da ben size söyleyeyim. Hani yokluk yılı, bolluk yılı falan hep gidiriksiniz. Hep gidiriksiniz. Ha. Bu sistemin çarkları içinde kendini kurtardın kurtardın. Yoksa 3 çeyrek altına, tamam mı? Eskiden 5 ay çalıştığın süreyi, yani eskiden 1 ay çalıştığını 2003 senesinde, şimdi 4-5 ay çalışıp anca sana o kadar para veriyorlar. Şimdi ben bugün maaşınızı 11.400 liradan 3.000 liraya düşürsem çalışır mısınız? Çalışmayız. Çalışıyorsun lan, çalışıyorsun. Ha, işte anladın mı? Yani seni gidirik yapmışlar, yemişler seni, yemişler. Peki asgari ücrete zam gelecek, yıl başında gelecek. Bir daha da yapmayacaklar yıl sonuna kadar. Seneye de o zaman şöyle diyelim arkadaşlar, yapalım. Seneye ne olacak? Bir iyileşme var mı? 17.000 lira yaptılar diyelim maaşını, tamam mı? 17.000'i bölersek seneye ortalama altın fiyatı ne diyelim? 1850'ye %50 gelse, değil mi? Azından söylüyorum. İşte 9.000 lira gelir. 22.500 lira olur. Hadi yıl ortalamasını 2300'den alalım, değil mi? Çeyreğini. Sonuçta şuna gelmek istiyorum. Çeyrek altın 3090'dan, çeyrek altın 3090 liradan çarparsak nokta 25 ile çarpalım, değil mi? 1.25 ile çarpalım. Yani %50'nin yarısı kadar arttırdım bak. Çok insaflı da şey yaptım, davrandım. Ondan sonra nokta 25 çarpıyorum bir anda ekranda. Dünyanın en ünlü bilgisayarı ışık sorunu yaşıyor. 3862 lira ortalama oluyor. Şimdi ona 3900 diyelim. Ha, şimdi 17.000 lirayı bölersek 3900 liraya, siz bir süre 4 altına çalışacaksınız. Tamam mı? Böyle 4, 4, 4,5 altın olacak paranız. İyi bir gelişme ama kalıcı mı? Hayır. Yani sonra sene sonu bir bakacaksınız <laughs> 2.95 altına, 3 altına da çalışıyor. Çünkü seçim yılı. Bir daha 4 sene seçim yok. Ha, şu an alıp alacağınız en muhabbetli, en bol yıl bu yıl. Tamam mı? Yani bu ne zaman? Ocak zammı. Zaten bir kere yapacağız dediler. Bir daha yok öyle zammam, öyle zırt pırt 6 ayda bir. Sonra ne olacak yani? Tekrar mı yükseleceksiniz 14 çeyrek altına? Yedirmeyiz size. Tamam, patronlarımızı size yedirmeyiz. Ha, bunu bilin. Şimdi arkadaşlar sistemin kimi koruduğunu şey yapalım. Şimdi sistemi korumak için ya patronlar maaş çok verin diyemedikleri için ne yapıyorlar arkadaşlar? Gidin etiketleri düşürün. Kira fiyatları çok arttı. Baskı yapın sahiplerine. Ya kardeşim bak o da işte eskiden kaç altın kiralıyordu? Düşmüş onun da geliri, değil mi? Altın kiradan düşmüş kaç çeyrek? 2 çeyrek, 3 çeyreğe adam ya bak bir çeyrek 3100 lira. Yani çeyrek altın cinsi yaptığımız için. Adam 3000 lira kira alsa değil mi? Ne yapar? Bir çeyrek. 5 çeyrek alsa 5 çeyrek 15 bin lira değil mi? Kabaca. 15 bin liraya yükseldi kiralar. 5 çeyrek yani eski maaşının gayet uygun 3'te 1'i asgari ücretlinin, bak şeyin değil. Yani zengin birini söylemiyorum 15 bin lira. 2003 senesinde bugünkü hesap 15 bin lira kira verseydiniz cebinize de 30 bin lira kalacaktı yemek için. Altın hesabı ortada. Bakın bu söylediklerimin hiçbiri dandikus mandikus değil. Girin bakın 2003 senesinde altın kaç lira? Asgari ücretin neti kaç lira? Hepsi yazılı. Ayan beyan. Ha, kimseyi inandırmam gerekmiyor. Ben ama anlatıyorum. İnandırayım sizi diye. Şimdi konut fiyatları da aynı şekilde Amerika'da da, bakın oradan örnek vereyim. Şu anda Amerika'da 1980 seviyesinin 1980 hatta 85 seviyesinde altın cinsi konut fiyatları. Acayip ucuz. Acayip ucuz, tamam mı? Yani şu anda altınla hesapladığınız zaman konut fiyatlarını böldüğünüz zaman deminki maaş gibi yaptığım gibi. Yani ne olmuş? Türkiye'de de aynı. Ahmet Büyükduman'ın bir çalışması var. 2020 yılında bırakmış. Onun da linkini verdim size. İstanbul fiyatları ile ilgili. Bakın 1980'de 100'den başlayan altın bazı endeks. Altın zaten şey diyor, benim diyor doktora konum bu diyor. O şekilde yaptım diyor. 100'den başlamış. Bakın 2007'de 379'a çıkmış. Altın cinsi ev değerlenmiş. Sonra 2015'te 318'e çıkmış. 2020'de hem bakın 2020'de biliyorsunuz indirimli şeyler verildi değil mi? Ev fiyatları bir anda çok arttı. Niye? Krediler verildi. 379, 318'lerden konut fiyatları 113'e düşmüş. Üçte birine. Sudan ucuz. Yani şu an 2,5 milyona bir ev alıyorsan normalde o evi senin 7,5 milyon etmesi gerekiyor. Tamam yani bu bak bu kadar. Yani çok arttı. Muazzam. Hiçbir şey artmadı. Her şey geri geliyor. Tamam mı? Maaşın da geri geliyor. Alım gücün de geri geliyor. Şimdi bunları nereye kadar manipüle edersiniz? Şimdi şöyle bir sorun var o zaman. Ya altın mı çok aşırı değerlendi? Bizim konutlar mı çok aşırı değersizleşti? Şimdi dünyada her malın anlık fiyatı o anki alış fiyatıdır. Altın tek fiyat zaten. Dünyanın her yerinde. Yani Hindistan'a da gitsen aynı, Amerika'ya da gitsen aynı. Türkiye'de de ons fiyatını alıyor adam. 31.1'e çevirip grama çeviriyor. O ülkedeki kurla çarpıyor. İşte o kur kısmı yalan. Yalan dolan. İstediğin gibi onunla oynayabilirsin. Tamam mı? Mesela ben sana bugün kaç lira? İşte ilk size ne dedim geçen gün? Faizleri bir anda %5 arttırdılar değil mi? 35'ten 40'a Merkez Bankası faizlerini. Bugün düşmesi gerekir doların dedim. Niye? Çünkü doları o paranın vereceği ödülle cezalandırabilirsin. Ha mesela şöyle söyleyeyim. Bir anda %70'e yükselsek şeyi faizi. Boş verin batsın şirketler mirketler umurumuzda değil. %70 yapsak faizi.
Ha, bak enflasyonu da hem yaklaşıyoruz değil mi? Ne diyorlar? Mayıs'ta enflasyon 70-75. Hani 70'i işkembeden atmadım. Söylenen rakam. Merkez Bankası enflasyon raporunda Mayıs 2024 enflasyonun 70 ila 75 olması bekleniyor. Peki sen şu anda 70'e getirin. Hani olmadan hemen düzeltelim durumu. Ha, o zaman arkadaşlar ne olur? Dolar. Diyelim ki hani son günlerde duyuyorsunuz ya dolar cinsi biz zenginleşeceğiz falan. Yani mezurada lastiği böyleyken böyle yapacağız. Ha, sen de aa ulan bayağı boyu uzamış bu çocuğun diyeceksin. Çünkü bir metre artık bu kadar değil bu kadar. Maşallah çok boy attı bu çocuk diyeceksin o sene. Bunların hepsi arkadaşlar sanal. Gerçek tek para var. Altın. Tamam mı? Onu söylüyorum. Çünkü hiç kimse basamıyor. Ha, onun içine bir çare buldular. Kağıt altını ürettiler. Kağıt altın mesela sen altın istiyorsun. Abi istediğin kadar hemen verelim kağıt olarak. Sonra kağıdı manipüle etmeye başladılar dünyada. Ondan sonra sen şimdi zannediyor musun yatırıyorsun altın hesabı açıyorsun fon alıyorsun şu bu. Hemen gidip koşalım hemen bak talep etmiş arkadaş 100 kilo altın hemen biz de gidip 100 kilo altın mı alalım lan? <laughs> Hiçbir şey almıyorlar. Sadece altına endeksli. Peki nasıl bu riski alıyor? Yani sana ben altın borcu alma yanarsın diyorum. Onlar nasıl bu riski alıyor? Çünkü bu oyun sürüyor. Ucuzlaştırma oyunu sürdüğü için. Ha, peki buna rağmen madem bütün devletler ucuzlaştırmaya çalışıyor. Biz neden altın alıyoruz abi? Ucuzlaştırmadıkları bir şey alalım. Her şeyi ucuzlaştırmaya çalışıyor. İş gücünü, konutları, altını. Çünkü bütün şey boyalar akacak, tamam mı? Eşeğin gerçek rengi çıkacak ortaya. Alaşehir tımarı bitecek. Onun için topluca gruplar halinde bunu nasıl yaşatırız abi? Bu yani gördüğünüz aslında o yani mavi bir eşek ama aslında yeşil o falan dedirtmek için size. Bütün bu tezgahlar dönüyor. Şimdi peki altın mı konu? Altın değil konu. Ne kadar elinizde sabit kıymet varsa dokunable, ellenable, konut olabilir, araba olur, eşya, yani herkesin değer vereceği bir eşya. Böyle sokağa atsan kimsenin almayacağı değil. Yataklar öyle, yatağı kimse almıyor. Adam ölmüştür bunun üstünde falan gibi. Söküyorlar yaylarını, bir de kirini bırakıyorlar öyle. Sokağa falan yatağa atmayın. Ama işe yarar bir şeyse mesela bakır alırım, plastik alırım. Ha, onları hemen toplayıcılar toplar. Onlar kıymetli. Çünkü gram kilo değeri var. Bakırın, altının, alüminyumun. Aklınıza ne geliyorsa işte toplanabilen. Bazı şeyler para etmiyor. Mesela gazete kağıdı falan. Eskiden artık pek abi gazete okuyan yok zaten. Kağıdı da ancak şey oluyor işte. Karton falan fiyatları da düştü hurdada. Yani şunu demek istiyorum. Hurdanız olsun, kartonunuz olsun, kağıt paranız olmasın kardeşim ya. Bak bu kadar net konuşuyorum size. Peki.